Günaydın arkadaşlar. Macera yeni başlıyor. Yaz bitti ama içimizdeki doğa sevgisi bitmedi ve bitmeyecek. Şahane bir manzara eşliğinde birazdan şuradan uçurumdan aşağı ineceğiz. Şelale aşağıda. Birazdan görüşmek üzere. Şelalenin sesi geliyor buraya.
Şimdi yavaş yavaş şelaleye yaklaştık.
Burası biraz tehlikeli.
Çok az su akıyor. Bu görmüş olduğunuz patika
İşte burayı istiyorum ben.
en son artık buradan böyle aşağı ineceğiz.
Demek ki haklısın arkadaş.
Dik aşağı gördüğünüz gibi
Haklısın. Bu işte bu patik yolu demek istedim ben sana.
Çok dik yani. Benim hiçbir su var.
Ne oldu?
böyle
İneceğim aşağı.
burası.
Of be, burası zor gerçekten. Dur şöyle bir resim çekeyim. Şu yola bak. Ersin dur bekle. Evet, şu anda şelalenin dibine geldik. Yalnız yol çok patika. Melih, çok dik, dikkat et. Şu maceraya bak ya. Vay be. Baksana. Nerede? Oluşturma mı?
Öyle mi?
Evet, orası dik. Otur mükemmel. Burası kamera var mı?
Evet. Su çok soğuk. Güneş de buraya inmediği için suya giremiyorum maalesef. Ama şu suya girilmez mi arkadaşlar? Bak şuraya. Su gerçekten soğuk. 10 derece falan. Ama güneş yok. Üşürüm, hasta olurum. O yüzden giremedim. Bir dahaki sefere. Evet. 18 Kasım Çarşamba günü Etler Şelalesi'nde 3 kafadar. Yaz bitti ama içimizdeki sevgi asla bitmedi ve bitmeyecekti. Görüşmek üzere.
Onun haricinde senin böyle yerlere gelmen biraz sakıncalı gibi geliyor bana.